Merhaba kardeşler, yepyeni bir Minecraft videosuna hoş geldiniz. Birkaç aydır video çekemiyordum. Hem launcher'da sorun oluştu, sorun oluştu, hem de karakterim gözükmüyordu. Onları hallettim ve Minecraft S M P videosuna başlıyoruz.
Eski etrafta kullanımın salonumuzda
Bu pek S M P videosu gibi değil de neyse.
İkinci en önemli konu aslında kurulum, kurul evlerdeki kurulum. Kurulum işlemini ne kadar doğru ve temiz kurulum yaparsak o kadar yaratıcı bir e, yaşam sağlar.
Şuradaki sandığı bir direkt mi aksam oluyor?
E, sağ tarafta görmüş olduğunuz penceresini bıraktık. E, üye başlama kısmı belki buraya veranda yapmak isteyebilirim kendime. O yüzden bu kısım veranda olarak gerçekten oluyor. Bir de büyük bir pembe oluyor tabii. Hemen devam ettiğim zaman şimdi tabii e, ışığın çıktığı balkonumuz bu penceresi de ben bir balkon kullandım. Çok az olsa. Hemen şu köşelerde ön tarafına gelip bu salonumuzun içinden hemen e, buradaki duvara kadar ön tarafında bir arka olsun burada. Üst tarafında bir salona bakacak salondan biraz çocuklar. Bütün burada duvarı e, birçok salona vermek istemedik. Arka olsun istedik. Bu salonun hemen tarafında aslında görmüş olduğunuz gibi mutfağın içinde kilitli ve istediğim
Daha sular yeni akıyor bu arada.
köşede
Haberleri bile yok oyunun, oyuna başladığıma.
kilitleri hem görsel anlamda hem de e, bütünlük sağlaması
Umarım yakınlarda köy buluruz.
Devam ettiğim zaman artık salondayız. Şimdi klima burada
Su benim ihtiyacım olacak sandık.
çok açık oldu, çok büyük oldu. Yani salon görünüyor.
Suların daha yeni aklına geldi oyuna başlamak.
İnanılmaz ışık geliyor. Çünkü e, arka taraf açık, sol taraf açık, önü açık olduğu için sadece burada ışık yere geliyor. Ama bu e, bina, bu
Direkt taş aletler çıktığı için iyi.
o zaman daha büyükleri ben de
Çünkü direkt şey yapabiliriz. Yani maden.
pencereler kullandık. Salonumuzu dört tane penceremiz var görmüş olduğunuz gibi. Arkamdaki büyük pencere, sağ tarafındaki pencere ve manzaraya hakim
Umarım köy bulabiliriz.
Yukarıya hem de açık oluyorsunuz. E, merdiven bu pencerede neden görüyorsunuz? Çünkü o duvarda çocuklar o duvara
Yatak yapmak için tabii ki de neler lazım? Koyunlar.
olmuyor.
Bu arada Discord sunucu Discord sunucusu kurdum. Aşağı linklerini bırakacağım.
Olmadığından dolayı burada sadece penceresine çaprazla e, geçebiliyoruz çaprazla. Hemen salondan devam edip e, ışıklarımızın noktası. Merdivenlerden bahsetmek istiyorum. Normalde e, bazı firmalar diyeyim, e, bu merdivenlerin sistemini buradaki taşıyıcı duvarı
Ay o senin annen miydi?
bu duvardan
Peki sen minik neredesin?
bu duvar
Seni de annenin yanına göndereyim.
santimlik bir duvar. Aslında üç duvardı bu. Ee, ama bizim en santimlerde çelikten bir duvara yapıyor.
Ee, bu merdiveni de altı bir taşıyıcı sistemde oluşturuyoruz. Şu görmüş olduğunuz aslında merdivenin alta kadar giden bir duvar panelini bağlar. Merdiven panellerimiz görmüş olduğunuz gibi dekoratif panellerden yapılıyor ve ortasına materyal olmasın da bu tuğlaları kullanıyor.
Arkadaşlar baltam kırıldı.
Ve altında kendi taşıyıcıları bulunuyor görmüş olduğunuz. Sonra yan taraftan da detaylı mümkündür.
Bir türlü annesinin yanına gönderemedi.
Bakın görüyorsunuz ki herhangi bir esneme, ki binanın bazı alanlarında yapıldığında ya da zemin sağlamlaştırma yapılmadı.
Ha.
Görmüş olduğunuz gibi
Arkadaşlar oyunumun kasması birazdan geçer.
yani herhangi bir esneme, en ufak bir sallantı, titreme mümkün değil. Şu an amirdeyiz. Bunun hemen bir tane pencere boşluğu bırakmış. Buralara e, cam tuğla yapacağız. Arkadaki gördüğünüz burada merdiven ilk koyduğum çok kalsın diye güzel şık cam tuğla tasarımını uyguluyor.
Hadi ama.
Bu tuğlamızın şöyle de bir özelliği var. Burada müşteri cam yapmamış. Aradan
Kaç saniyeniz oldu? Tabii ki de iki.
verebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi arkamdaki bahçe duvarları,
Oh, köy köy köy. Tamam, iyi.
burada zaten
Bayılırız köye.
e, temasını.
Yakında bu arada arkadaşlarımı da katarım. Ee, Miraç, Baran, kardeşim. Bir de başka kimi katsam yani. Bir de bizim sınıftan bir Eyüp diye birisi var, onu da katarım.
Şu an yukarıdaki e, önümüzde duruyoruz.
Az kaldı.
İlk girişte bahsettiğim e, kilit vidalama sistemi de burada görmüş olduğunuz gibi silikon vidalarla e, çubuklarıyla tekrardan vidalamaya çalışıyoruz.
Evet, şu çukura düşmeyeyim. Güzel, bana maden açıldı.
Genel sessiz kalorifer, yani bu benim mesela çok zor bir girişi, yani kısa bir giriş olmasına rağmen ayakta kaldı.
Umarım tek bu yoktur.
Ee, hemen e, bahsetmek istiyorum.
Bekle bekle, bu demirci mi?
Burada demir betonun da müdahalesi.
İyi, güzel güzel.
E, demir betonumuzda şöyle bir önemi var. E, normalde beton koydular, kolonu kiritini yapılırsa çıkarlar.
Buranın köyü çok iyi.
O yüzden çok büyük bir problem olmaz. Ama çelik bir kanallar fabrikada ürettiğimiz için fabrikadan buraya geldiğimiz kanallar, eğer ki bizim verdiğimiz demir, yani bu kenar farklı bir boyutta olursa şu kısımda o kanala çıkan bir tehlike olmaz. Yani özellikle bunu vurguluyorum müşterilerde. Bunun çok bir önemi vardır. Çünkü bina yukarıdan yükünü aldığında demir zemini üretebilir.
Şimdi şunu bir alabilirsin.
Ve zemini üretirken de eğer e, çelik panelimiz dışarıda kaldı.
Uy. Bayılırız.
Problem yok. Çünkü yükünü dışarıya atamaz. Ha, bu dışarıda kalmadığımız aslında iki tane bir tane dışarıda kaldı değil.
Ön taraftan kalıbı kontrol etmeyin, yukarıda kalmasın mesela. Binamızın yan e, salon kısmının yan cephesinde.
Bir dakika, dokuz, yedi, sekiz.
Görmüş olduğunuz gibi tek ve güzel bir manzarası var.
Dem- demiri alırız. Ustası da şöyle yedek olarak koyarız. Demir kazma değil mi gelişimini de yaptık. Şöyle bilelim.
Elektrik yardımı yapmak için gelmediği için kabloları
Evet, güzel.
e, elektrik kabloyu çizmenin
Bu sarılar yaptıklarımız.
beraber. E, bu detay nasıl yapılıyor? Hemen biraz ondan bahsetmek istiyorum size. Görmüş olduğunuz gibi demir kalıplarımız var. Aslında bu kalıplar korona döneminde umumlarda da
Arkadan ses geliyor olabilir. Bir şey olmaz.
bu sene korona döneminde burayı eski yayınlarını yaptık ürünümüzde. Demir bağlantılarımızı yapıp
Güzel bir ev vardır umarım. Kalıp, yani geçici olarak burada kalabiliriz.
yaptıktan sonra da kalıplarımızı
Oo, saman balyaları güzel.
e, havlu attığımız betonla bir
Olsun, ben bir alayım. Bu arada.
e, bulut bile konuşuyoruz. Birbirine bulut istiyoruz. Aynı zamanda görmüş olduğunuz gibi yağlarımız desenleri güzel oluyor. Hemen devam edelim. E, bahçe duvarımızın
Hayır, şimdi oyunum böyle donar, donarken bu demir golemi öldüremem.
Görmüş olduğunuz gibi kabloları devam ettiriyorlar bu şekilde. Ee, burada hatırlarım üstünde beton dökülmüş halini görüyorsunuz. Demir bulutlarımız e, oradan bağlantılarını yaptıktan sonra da bu kalıba geldikten sonra bu kalıptaki buradan
Tamamdır. Şu evde güzel şeyler var. Bunu biliyorum.
sistemi de burada kanal olarak.
Daha önceden de bu ev, evlere denk geldim. Bunda chest oluyor ve güzel. Bu ev değilmiş arkadaşlar. Siz bu eve sakın girmeyin.
Yani daha sonra böyle topraklarda yapıyoruz.
Ama şunlar
E, tabii başka yaptığımız zaman
bana, benim ihtiyacım olacak.
eğer bu kadar sık ve görmek istiyorsanız bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Ve e, sosyal medya hesaplarımızdan bizi abone olmayı unutmayın.
Tam da üç tane. Şunları da bir alalım. Maden fırına çok ihtiyacımız olacak. Çünkü sonra benim eşyalarım olduğunda olmuyor. Başka var mı? Yok. Böyle git. Ee, git, burası benim mezarım mı?
Hadi be, güzel evlerden bir çıksın. Bakın biraz daha hızlandı. Bu buralar bu dağın içinde mi? Açılamayacağız galiba. Umarım sadece bunların içinde değildir. Oo, hastaneyi bulduk. Güzel yataklar almam gerek. Sorry. Ben bir tane yatak, bana bir tane yatak yeter. Başlangıç noktam ayarlandı. Burası artık benim evim. Şunlar bir kere oyunda oturulacak yer yok. Onun için şey yapman gerek. Mod yüklemen gerek. Direkt şunun altındaki kap. Çok, sa çok saçma ya. Oyunda oturulacak yer yok. Oyunda oturulmaz bir kere. Mod lazım onun için. Şimdilik gelmesinler diye şuradaki yatağı da kıracağım.
Tamamen güncelliyor. Ve olarak yükseltiyorum. Welcome tekrar hoş geldiniz. Ve Hero Boros Hero Boros diyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen buraya girelim. Şu anda Laboratory'yi sağlamayı başardık arkadaşlar. Hero Boros diyorum. Ama bizim laboratuvarımız. Burada neler var? Kişisel notlar, farma, acaba oyunlarda yenilenler olabilir mi? Mesela köylü olarak ya da ya da burada acaba Biden bayanlar falan
Hatta size bir şey göstereceğim arkadaşlar, hile kullanıyor muyum kullanmıyor muyum diye.
arkadaşlar. Olarak acaba acaba çocuklar aslında bakın Biden'ın falan var.
Şu meşaleleri koyalım. Şu taşları da bir koyalım. Odun. Odun. Şu odunu da koyalım. Elmayı ve ekmeği de bir koyalım. Şunu şöyle bir alalım içe. Ve arkadaşlar size bir şey daha göstereceğim. Şu pelerini almak için normalde sakın T-Launcher'ı yüklemeyin bu pelerini almak için.
Yani hiç bir kişi olmak ya da yeteneğe sahip olmak.
Onun yerine S K Launcher yükleyin. Aşağı açıklamasını bırak, linkini bırakacağım.
Tamam, bu da büyük ihtimalle bu arada Bayan sahip olmak.
Bu pelerini T-Launcher'da paralı olarak alabiliyorsunuz.
Geldi. Eğer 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 Uroboros bana ispatladım demektir.
Ama S K Launcher'da karakteri düzenlerken bunu bedava takabiliyorsunuz.
Ve aynı zamanda sihirli vermiş demektir.
Yani sakın ama sakın T-Launcher'ı yüklemeyin.
Tamam, ya Bayan ya da Bayan Limon onlarından birisi.
S K Launcher yükleyin. Bitti.
Belki Bay Domates ve Bayan Limon'un üzerinde bir güç de olabilir tabii.
Ve karakterim de böyle.
Bu arada orijinal Uroboros projesinin bu arşivlenmiş versiyonu ve projenin sahibi eminim ki bunun bir kopyası olduğunu bilmiyor ve o
Şunu bir yapalım. Hah. Karakterim böyle yazmadısı. Yaza da gireceğiz neredeyse. Yani yaza girecek miyiz ona bile emin değilim çünkü ilk, ilkbahar kış oldu yani. Kışta yaz oldu. Neyse girelim. Galiba kısıtlı alan burası. Aa, eşek güzel. Envanter takabiliyoruz bunu. Tabii beni sever. Bir ilk önce eğitelim. Yok, hiç sevmedi. Ama daha sonra deneyeceğiz. İlle de ille sevecek. Şu karlı biyomlar için deri botlar lazım. Yoksa gidemem.
Ben şu de demir golemi öldüreceğim de. İlk önce birazcık malzeme alayım. Ve bir yirmi oynuyoruz, haberiniz olsun. Şunu şu yüzden yaptım. Şunu da alayım. Şunun için zincirler lazım. Demir golem beni bekle, ben geliyorum. Umarım beni öldürmez. Kaçmaya çalışıyorum şu anda.